Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gibi ben çantamda ne var ona bakacağız. İlk ön taraftan başlayalım. Yedek kıyafetim var. Yedek kıyafette şortum var. Üstüm falan kirlendiğinde bunları giyeceğim. Benim bu yeleğim var. Güvenlik yeleğim. O var. O var. Onu da koydum. Güvenlik cüzdanım var. Şöyle. Güzel cüzdandır. Çok seviyorum cüzdanımı. Onu at. Burada soda içtiğimiz yerde soda açacağı var. Sodayı nasıl açacağız yani? Soda açacağı olması gerekiyor. Burada biber gazım var. Evet arkadaşlar. Bunu diğer videomda göstermiştim. Biber gazı NATO. Ben koyayım şuraya. Burada telefonum var. Çantadaki telefon annem telefonu. Bu da benim telefonum. Evet arkadaşlar. Burada palaskam var. Palaska.
Palaskanı takmayı
Ya yapma, sus.
Yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, sizin ablanız da böyleyse yorumlara yazın ya. Benim yarım saattir başım ağrıyor. Neyse, palaskam var. Geç şuraya. Burada elektrikli şokum var. Şarjını hala takmadım. Dünden beri takmadım şarjını. Hep unutuyorum. Bunu takacağım yarın. Unutmayın. Unutmayacağım. Ve kepçemiz. Her yerde yaptığım şey şu. Arkadaşlar olmadı. Bu. Şöyle arkadaşlar. Gerçek bir kelepçedir. Bunu da koydum şuraya.
Arma.
Burada kelepçenin anahtarı var.
Simsiyah götümü ısırdım.
Evet arkadaşlar. Burada kelepçenin anahtarı var.
Arkadaşlar.
Kelepçenin anahtarı var. Burada teleskopik jopum var. Arkadaşlar yeni jop aldım kendime. Bu ipli bir jop. Küçük bir jopun arasından.
Git orospu çocuğu.
Böyle. Böyle bakın. Böyle bir tane jop.
Aha sen yere git.
Çok güzel jop arkadaşlar. Ya sus. Videoyu yapamıyorum ya.
Sus.
Evet arkadaşlar, burada başka bir şey yokmuş. Sıra geldi sonuncu tarafa. Arkadaşlar bir de jopun kılıfı var. Jopun kılıfını koyayım.
Beyaz telefon mu?
Tamam. Ön tarafta burada tabancam var yedek. Bu da yedek. Şarjörlü. Şarjör dolu. Bunu da maskem var. Maskem var. Soğuk havalardan korunmak için maskem. Şurada logo var. Göremiyorsunuz ama. Bunu da attık. Burada dürbün var arkadaşlar. O da şey yarıyor. Arada sırada ben şey yarıyor. Burada plastik bıçağım var. Plastik bıçağım var. Kemerim var. Onu da koy. Burada yedek maskem var bir de. Bakın şöyle. Şöyle bir tane maske arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir tane maske. Böyle maske. Onu da çıkardım, attım. Burada yeniden bir tane plastik bıçağım var. Bunu da attım. Burada bacak kılıfım var. Güvenlik bacak kılıfı biliyorsunuz zaten. Böyle. Böyle. Hop, bunu da koydum. Hırkam var. Bu da soğuk havalar için. Son olarak eldivenlerim var. Bir de son olarak fenerim var. Fenerim var arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunların hepsini yerine koyduktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Çantamı topladım. Jopu da belime attım. Jopum böyle arkadaşlar. Onu göstermiş miydim bilmiyorum ama galiba göstermemiştim. Yeniden göstereyim arkadaşlar. Böyle jopum. İpli diğer jopum. Diğer jopum bozulduğu için bu yeni jopu aldım. Çünkü yani eski jopum. İpe bağlanan İpe bağlanan joptan.
Ne oluyor ya?
Bakın böyle yalan söylüyorum. Bakın. Şöyle açıyorsunuz ve şöyle kapatıyorsunuz. Açıp kapatıyorsunuz. Açıp kapatıyorsunuz. Arkadaşlar jopunu da yerine koyacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Herkesi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videomda, az önce paylaştığım videomda en çok Türk bayrağını koyan, bu jopu bir de kelepçeyi hediye edeceğim. Herkesi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hop.